Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden pazar ve size bu hafta içerisinde okuduğum, bu gerçekten bu sefer bu hafta içerisinde <laughs> okudum. Öncekiler şaka mıydı? Hayır. <laughs> Yani bu haftaki videoda diyordum önceden. Şimdi bu hafta içerisinde okuduğum diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kitaptan bahsedeceğim ama bir tanesi zaten çizgi roman. Diğerleri böyle minicik minicik 40 sayfa, 50 sayfa, 60 sayfa. Yani sayfa sayısı olarak kısa ama dolu dolu kitaplar ve sonrasında da yeni kitaplarımız var. Bu arada bir de şu an Zaman Sığınağı kitabını okumaya başladım. Aslında yazara hayranım. 2017 yılında o Hüznün Fiziği kitabı için 2017 yılının en iyi kitabı demiştim. Beni çok ama çok etkilemişti. Ama bazılarınız böyle bir 40-50-60 sayfa okuyup ondan sonra gitmiyor diye bırakabiliyorsunuz. Bununla ilgili birkaç tane geri dönüş aldım. Aynısını biliyor musunuz? Aslında ben Zaman Sığınağı'nda yaşadım. Yani o Hüznün Fiziğini bırakmayıp yürüdüğünüz zaman, ki bence her kitapta yürünmemeli, ona da inanıyorum. Yani ben de mesela bu hafta içerisinde bunların haricinde 3 tane kitap aldım elime. Bir tanesinden 20 sayfa okudum, bir tanesinden 30 sayfa okudum. Hatta aslında o 30 sayfa okuduğum kitap çok da ilgimi çeken böyle güzel bir şeydi. Fakat kitap biraz aslında psikolojik de bir şeydi. Böyle bir hastaların gerçek duygularını, hislerini de aslında anlatan bir psikolog tarafından yazılmış da bir kitaptı. Orada şimdi işte bir sahnede yani biraz böyle beni burkan bir şey vardı, bir vaka vardı. Vakada işte 6 yaşında bir kız çocuğu işte gözü hafif böyle şaşı görmeye başlayınca hastaneye götürüyorlar ama sonra çok inanılmaz, yani çok milyonda bir rastlanan bir hastalığa yakalandığını ve işte 6 ay ila 9 ay içerisinde en fazla o kadar ömrünün kaldığını falan öğreniyorlardı. O arada da işte kız bulanık gördü falan dedi ya. Ben de akşam tam böyle okuyorum, böyle 40 sayfa 50 sayfa falan yürüdüm. O hikaye de çok etkiledi. Yani hem merak ediyorum, okumak istiyorum, hem de hiç gitmiyor ruhuma şu an. Sonra bir baktım dedim, ya Demir dedim, bu, ben de <laughs> bulanık, tövbe estağfurullah. <laughs> Sinirim bozuldu. Dedim ki yani yontuyorsun. İşte şu bir tane doktor dizisi vardı ya, orada da artık sürekli oramı buramı yoklamaya başlayınca onu da House'tu galiba, onu da izlemeyi bırakmıştım. O yüzden kitabı bıraktım. Yani bazen işte iyi olsa da bırakabiliyorsunuz, merak ediyor ve seviyor olsanız da bırakabiliyorsunuz gibi gibi gibi. İşte bu Zaman Sığınağı'nı da Hüznün Fiziğini çok seviyor olmuş olmama rağmen sonra da doğal romandı galiba, ona da bayılmıştım ama Hüznün Fiziği benim için çok özeldi. Zaman Sığınağı da 2020 yılında Man Booker ödülünü kazandı ve Man Booker ödülünü kazandıktan sonra ben zaten yani kazanmadan önce de almıştım çünkü yazarı da çok seviyorum. Sonrasında okumaya başlamışım. Yani hatırlıyorum başlayıp okumadığımı. Kitabın içerisindeki ayracı buldum. 40 ya da 40, 42. sayfada falandım. Yani hatırlıyorum ki bu kitap gitmiyor, niye okuyayım ki falan deyip yani okuyamayıp bıraktığımı hatırlıyorum. Aradan 4 yıl geçmiş. Kitabı elime aldım. Dedim ki yani hani bu artık yaza girmeden bu da çok uzun zamandır aklımda, okuyayım.
İnanılmaz. Yani böyle büyülendim, büyülendim. Yani mest oluyorum. Acaba neden bunu 4 yıl önce okumak istemedim? Yani işte demek ki kitaplar bazen bizi çağırıyor, bize sesleniyor. Yani onların doğru zamanları var. Onlar bizi, yani biz onları ne kadar çok okumak istesek de bazen onlar da okumak istedikleri zaman ancak bu ilişkiyi tamamlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Büyüleniyorum. Yani evet, 3 tane, bu 3. romanı okuyorum şu an. Man Booker ödülünü de bu romanıyla 2020 yılında aldı. Melikşah Bey aslında bu Man Booker'lı kitapları okuyor. Ben de eşlik etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Orada birçok kitap okuduk. Bazılarını ben önceden okumuştum. Bazılarını onlarla beraber okuyorum. Evet, çok özel birkaç isim var. Mesela Coetzee çok bambaşka bir adam ama işte bu adam var ya, bu adam, bu Bulgar adam inanılmaz bir adam. O kadar büyülü ki. Yani çok çok bambaşka bir şey. Çok bambaşka bir şey. Zaten bugün Instagram'da dedim ki sen muhteşem bir detaysın. Gerçekten öyle. O yüzden çok mest olarak şimdi onu okuyorum. Şimdi bu kitabı böyle söyledim ya. Bu arada bu bahsedeceğim kitapların hiçbirini tam anlatabilecek miyim bilemiyorum. Zaten böyle kısa kısa hikayelerdi. Fakat üzerine çok fazla konuşabileceğim şeyler yoktu ama çok ama çok memnun kaldığımı da söylüyorum. İlkin Necip Mahfuz. Mesela kendisinin daha önce işte Kırmızı Kedi yayınlarından çıkan kitapları vardı. Hep almıştım, almıştım, almıştım ama bir türlü elim gitmemişti. Şimdi bu böyle, kendisi de zaten Nobel'li bir yazar. Kısacık bir hikaye öyküleri çıktı Yeni Can yayınlarından. Hemen şöyle çok da kısa. O kadar hoşuma gitti ki aslında bu ölümle ilgili böyle antik, bu zaten antik Mısır hikayeleri diyor. Ölüm var, adalet var. Yani o kadar aslında kısacık kısacık ama o kadar anlamlı, kaç yıl kaç yıl geçmiş olmasına rağmen o kadar anlamlı, hayatın ilkelerine, doğrularına dair de diyebilirim. İşte hak, hukuk, adalet vesaire, piramitler, eski Mısır vesaire. O çok ama çok beğendim. Öyle söylüyorum. Kısacık kesiyorum. Çok ama çok beğendim. Mutlaka eğer tanışmamışsanız tanışın. Ben kendisiyle gerçi ilk bu metniyle tanıştım ama yine de çok çok iyiydi. Şimdi bu da yazarın böyle küçücük, şuradan şöyle bakıyorsunuz. Burada o kadar kısacık bir metin ki zaten çok sonradan yayınlanmış. Yazarın diğer kitaplarıyla tanıyorsunuz. 39 yaşında böyle 39 yaşındayken çökmüş bir yazarın kendisiyle hesaplaşması, içeride taşıdığı, içinde hissettiği bir boşluk ve işte bir çatlak diyor aslında. Bunu bu şekilde ifade etmiş. Kitabın adı da o yüzden Çatlak. Bunu ifade eden böyle çok aslında ne kadar çok aslında dedim, minicik minicik kısacık kısacık madde madde bu içindeki çatlağı bize anlattığı bir kitap. Kısacık ama son derece etkileyici ve vurucu da bir kitap. Çok ama çok severek bunu da okudum.
Bir diğeri aslında yazarı Altın Dal kitabıyla tanırsınız. Ben evet okumadım ama yani bazılarınız okumuştur, bazılarınız okumamıştır ama Altın Dal deyince zaten ne olduğunu hepimiz biliyoruzdur, çoğumuz diyelim. İşte burada ben aslında bu kitap beni çok ismiyle çok cezbetmişti. Pisişik İşler. Burada batıl inançlar, evet okurken kaşları kısıyorum. Şöyle yapıyorum. Batıl, şöyle ışığa doğru tutup okuyorum. Aslında pisişik işler diyor ama altındaki alt başlığı okumak istiyorum. Batıl inançlar kurumlarımızın gelişimini nasıl etkiler? Şimdi bu eskiden bu var olan batıl inançların ki çok çok bunlar güçlüydü ve yıllarca işte kabilelerde eski zamanlarda hayat aslında bu batıl inançlarla yürüyordu. Yani işte adalet kavramı da batıl inançlı, aslında hırsızlık vesaire olmazdı ya da işte atıyorum padişahın vesairenin, padişah dedim ama işte o kralın vesairenin herhangi bir işte yediği içtiğine dokunamıyordun, kıyafetine dokunamıyordun, kendisine dokunamıyordun. Ola ki mesela kralın bir şeyi eskimiş ve bunu atıyorlar ve o attığında bir kişi bilmeden bile dokunduğunda işte ölüyormuş falan filan gibi bu tür batıl inançların vakti zamanında aslında şu an yaşadığımız hayatın düzenini nasıl sağladığını oh bağlayabildim, anlatıyor. Ve bununla ilgili 4-5 tane temel madde sıralamış. İşte evlilik nedir? İşte evlilikte bu batıl inançların vakti zamanında nasıl bir etkisi vardı? Yönetim, özel mülkiyet yani tapu ve insan yaşamına duyulan saygı diye. Bunu da böyle kısacık hemen oturduğumda bir kahve içerken okudum. Çok ama çok da hoşuma gitti. Temelini anlattım. Şimdi çok büyük konuştum. Ne zaman büyük konuşsam başıma geliyor. Roberto Bolaño'yu çok seviyorum. Ve dedim ki ben evet birkaç kitabını okudum. Eskiden Metis'ten çıkan kitaplarını okudum ama onun haricinde 2666 kitabı benim için gerçekten çok ama çok etkileyiciydi. Adamın çok manyak bir kafası var. Ve kendi kendime dedim ki Ebru Aykaç, sen bu 2666'yı okuduğun zaman tamam, senin yazarla ilişkin artık <laughs> tamamlandı. Çünkü işte insan bunu yapıyor mu? Siz de yapıyor musunuz? Mesela atıyorum bir yazar var, 10 tane kitabı var, 3 tane de 4 tane de çok önemli eseri var. Ya birini okuyorsunuz mesela atıyorum 10 kitaptan birini okuyorsunuz, fena değil buluyorsunuz. İkinciyi okuyorsunuz, bir tık daha yukarıda buluyorsunuz. Sonrasında atıyorum işte en tapta olan 2 kitabını okuyorsunuz. Aa diyorsunuz tamam, hani ben buna doydum. Yani bu öyle bir his. Ben buna doydum. Mesela Oliver Sacks için o Hareket Halinde Bir Hayat kitabını okuduğumda o işte kendi öz yaşam öyküsü, orada zaten diğer eserlerinden de bahsediyor ki onun haricinde zaten işte Karısını Şapka Sanan Adam vesaire gibi 2-3 tane kitaplarını okumuştum ama yazarın çok fazla kitabı var biliyorsunuz. Ama hareket Halinde Hayat mıydı? O kitabını okuduktan sonra dedim ki tamam, yani Oliver Sacks'a Ebru Aykaç sen doydun. Tamam başka yazarlara devam et. Sonra yine canın isterse tekrar geri dönersin. İşte Roberto Bolaño ile ilişkim de 2666'da bu şekilde tamamlanmış, sınırlanmış ve aslında bence bir kapanış olmuştu. Tamam sen işte bunu okudun, tamamdır sen doydun dedim. Sonrasında Amerika kıtasında Nazi Edebiyatı kitabını okudum. Aman tanrım. Yani okumaya başladım. Bir anda böyle turup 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 falan şeklinde gitti. Şimdi burada aslında Amerika kıtasında, gerçekten Amerika kıtasındaki Nazi edebiyatını buradaki kurmaca aydınlar ve kurmaca yazarların hayat hikayelerini anlatıyor. Bayıldım, bayıldım. Çok ama çok sevdim. Yani Roberto Bolaño ile ilişkimiz 2666'da bitmemiş. Amerika kıtasında Nazi Edebiyatı ile bitmiş olabilir mi? Yok ama çok heyecanlandım. Yine Bolaño'ya çok heyecanlandım. Yürür müsün? Yürürüm <laughs> diyorum. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Ve sonrasında çok çok sevdiğim canım Oylum Yılmaz selam olsun. Kendisini işte herhalde 15-20 gün ya da bir ay ya da 2 ay eğer bu yaz yine gelirse göreceğim. Dedim ki aslında kitabı Eylül ayında çıktı biliyorsunuz. Hatta Eylül-Ekim gibi çıktı geçen yıl. Fakat ben döndükten sonra yayınlanmıştı. Ben de okumadım, okumadım, okumadım. Neden okumadım? Çünkü istedim ki böyle gittiğimde onu gördüğümde duygularım taze taze kalsın diye. Gerçek Hayat kitabı zaten ödül almıştı ve ben çok ama çok beğenmiştim. Ağaçların Rüyası da gerçekten yine beni çok etkiledi. Burada aslında çok özür dilerim. Evet, ne diyoruz? Adada yaşayan iki tane genç kızın bu hayalleri, işte dostluğu, aşkı, bir tür kimlik arayışları, kendilerini bulmaları, hayalle gerçek arasında yazılmış son derece etkileyici bir metindi. Çok ama çok sevdim. Oylum Hanım'ın Gerçek Hayat kitabını çok ama çok sevmiştim. Ağaçların Rüyası'nı da çok ama çok sevdim. Kendisine tebrik ediyorum. Kitabımı acaba götürüp imzalatsam mı diye de düşünüyorum. Sonrasında okuduğum bir kitap beni çok şaşırttı. Gece Yarısı Partileri. Aa, bununla ilgili bak bir şey söyleyecektim. Yazar, gözlüğümü takmam lazım şimdi. Kaç yaşındaydı? 28 miydi acaba? 2020 yılında vefat ediyor. Kitabı da 2000 taktım. 21 yılında Dur bakalım şuraya sanki bak unuttum onu. Keşke önce, evet 28 yaşında, bak buraya çizmişim. Evet 28 yaşında. Yazar 28 yaşında o kadar genç bir yaşta vefat ediyor. 2020 yılında vefat ediyor. Ve 2021 yılında da daha önce yayınlanmış öyküleri varmış herhalde. Çünkü kitabın arkasında bir teşekkür var. Kendisi 2020 yılında ölmüşse 2021 yılında yayınlanmış kitaba nasıl teşekkür ediyor? İşte oradaki şu öykünün yayınlanmasına şu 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 dediği için. Neyse, her neyse bu kitap. Aa, <laughs> çok konuştum. Kitaplaştırılmış. Şimdi kitabın kapağına bakıyorum. Böyle pembe, ne kadar sevimli, ne kadar da güzel. Görüyor musunuz kapağı? Ama öyküleri okuduğunuz zaman işte orada çok bambaşka bir şey oluyor. Orada nelerden bahsediyor biliyor musunuz? Soykırımdan bahsediyor, öteki olmaktan bahsediyor, reenkarnasyondan bahsediyor, insanların bağımlılıkla ilgili verdiği savaşlardan bahsediyor, aileden bahsediyor, hayata tutunmak, başka bir yerde, başka bir insan olarak yaşamak. Yani uzun uzun da öyküler, gerçekten bir kimlik arayışı da var aynı zamanda bu kitapların içerisinde. Ya da aslında kendisini bulmuş, belli bir kimliğe sahip ama başkalarının belki bu yolda kendilerini bulmalarına yardımcı da oluyor. Nasıl, ne dedin Ebru Aykaç? <laughs> Sözün özü, ben bu öyküleri çok ama çok sevdim. Çok da şaşırdım. Yani Allah'tan böyle bir kapağına bakıp ya bunu Bodrum'a mı götürsem, orada mı okusam falan diyordum. Şimdi okudum, iyi olmuş. Yani iyi ki bekletmemiş, okumuşum. Ve sonrasında yazarın daha önce 7 yayınlarından çıkan Mola diye bir kitabını okuduktan sonra bu yazarın acaba başka bir kitabı var mı diye bakıp Kırık Köşeli İlkbahar Ayrıntı yayınlarından çıkan kitabını görüp almıştım ama okumamıştım. <gasps> Nasıl, nasıl güzel, nasıl güzel. Yani aslında baktığımız zaman Mola'yı da 2-3'e katlamış da bir metin. Burada şimdi kendini devrime adamış genç işte bir adam, işte ailesi, işte devrimci dostları, eşi, küçük bir kızı ve babası var. Ve sonrasında bu adam hapse atılıyor siyasi suçlu olarak ve burada 5 yıl kalıyor. Şimdi buradaki kitapta da hem bu hapsedilmiş adamın diyaloglarını okuyorsunuz. Hem eşinin diyaloglarını okuyorsunuz. Yeri geliyor bazen bu dönemi o işte 9 yaşındaki kız çocuğunun üzerinden ve gözünden okuyorsunuz. Ve işte babasının gözünden okuyorsunuz. Çok duygulu, çok reel, çok ama çok güzel bir metindi. Şiddetle ve ısrarla okumanızı tavsiye ediyorum. Bayıldım. <laughs> Ve gelelim Bir Şef Gibi. İkinci çizgi romanım. İkinci mi oluyor? Üç galiba ama öbürü sözsüz romandı. Burada da aslında bu hafif böyle otobiyografik roman. Hep böyle roman diyesim geliyor. Burada da böyle kendisini işte üniversite okurken birdenbire bu arada okuduğu bölüm işte edebiyat ve kitabın içerisinde nasıl bu yemeğe, ahçılığa duyduğu aşk varken işte bunu felsefeyle, edebiyatla harmanlayan bir hikaye. Bunu da çok ama çok severek okudum. Bir Şef Gibi. Yazın acaba bol bol okur muyuz? Çizgi roman. Ayşımcığım soruyorum, okur muyuz? Çarpercum. <laughs> O ne? Ne anlamayacaklar çarpercum. Şimdi yeni kitaplarımız var. Bunlardan bir tanesi sevgili Dilek bana Benzersiz Kızımı getirdi. Biz böyle hani kitap değiş tokuş yapıyoruz ya, burada Benzersiz Kızımı getirdi. Bunu da gitmeden okurum herhalde diye düşünüyorum. Sonrasında Can Yayınları'nın yeni kitabı. Ya bu kapaklar ben ya bilmiyorum. Şimdi bu çok hoşuma gidiyor bu kapaklar ve değişik bir şey bulduğum zaman da alıyorum. İnsanlığımı yitirirken aslında birkaç tane yayın evinden de var bu kitap. Hatta 3 olabilir, 4 de olabilir. Ama ben bir Utku Lomlu fanıyım da diyebilirim. Bir diğer yeni kitabımız. Bu da İş Bankası Kültür Yayınları yeni böyle minik minik bir seri çıkartmış ve bu seriden yanlış hatırlamıyorsam ya 4 ya da 5 serilik bir kitaptı. Denemek için bir tanesini aldım. Kötülük. Şöyle en azından boyutun... Ay. <laughs> Şöyle boyutunu görebilin diye iki kitapla ben nasıl gördünüz? <laughs> Şöyle yaparsam boyutu bir tık daha küçük. Evet, bunu çok merak ettim. Eğer bunu beğenirsem serinin diğer kitaplarını da almayı düşünüyorum. Otizmle ilgili var, psikolojiyle ilgili var. Birkaç şeyle ilgili daha vardı ve bu da Timaş'ın yeni kitabı Mona'nın Gözleri. Ama size bir şey göstereceğim. Şuna bakar mısınız?
Şu güzelliği görüyor musunuz? Ya bir tane bir manga vesaire bir şeyler vardı. Bir kitap gibi, Japon edebiyatı klasikleri falan filan gibi 2-3 tane böyle yanlarındaki desenlerine falan aşık olup almıştım. Nereye koydum bilmiyorum şimdi onları ama şuna, işte buna aşık oldum. Yani bunu da ya gitmeden okuyacağım birkaç hafta içerisinde ya da götüreceğim. Bayıldım. Çünkü bu ara Timaş, yani Timaş ne çıkartsa bir mest oluyorum. Yani ama bu ara derken bu birkaç hafta birkaç aydan bahsetmiyorum. Yani yaklaşık 1,5-2 yıldır, son 1,5-2 yıldır gerçekten çok iyi edebi eserler yayınlıyor. Mutlaka bakın. Hatta fuara gittiğim zaman orada bir hikaye çekmiştim. İşte bunu da bunu da bunu da okuyun, bunu da hepsini okuduğum için hepsini şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum diye. Gerçekten çok iyi metinler. Mutlaka bakın. Ve bir diğeri yeni çıkan Suda Ölüm. Yazarın bu kıştı galiba diğer iki kitabını okumuştum. Aslında yazar biraz böyle hem karamsar hem de beni böyle mest eden bir hali var. Bunu da ya haftaya okurum ya da gidince okuyacağım. Çok ama çok heyecanlıyım. Suda Ölüm, bu da yeni çıkan kitabı. Diğerleri daha önce vardı ama bu ilk kez 2024'te yeni basıldı ve Mary Shelley Matilda. Bunu da muhtemelen salı, çarşamba gibi okumuş olurum. Ve bir diğeri, bu da ilginç, Efi Biest. Adını söyleyebildim mi bilmiyorum. Bu da ne alaka derseniz, yani sanki diğerlerine ne alaka dediniz, buna mı ne alaka diye. <laughs> Ben kendi kendime ne alaka diyeyim. Şimdi neden? Çünkü ya yeni çıkan kitapları takip ediyorum ya alıyorum ya da işte yani uzun zamandır aklımda ama bir şekilde bekliyorum. Şu an okumayacağım. 2-3 ay sonra okurum ama okurum dediklerimi falan filan gibi alıyorum. Bu da aslında hiç aklımda yoktu, o yüzden ne alaka? Sevgili Murat Gülsoy'un bir paylaşımında gördüm. Bu kitabı tavsiye ediyordu. Ve aynı zamanda bu kitapla ilgili de önemli bir şey daha var. Böyle kapattım. Gene gözlük takacağım. Thomas Mann için bu kitap çok olağanüstüymüş ve yazılmış en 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 iyi işte esermiş gibi Thomas Mann'ın böyle bir yorumu vardı. Fakat Murat Gülsoy'un gösterdiği kapak başkaydı. Yani başka bir yayın eviydi. O yayın evini de hiç bilmiyorum açıkçası. Daha önce de hiç de okumamıştım. Belki yeni olabilir. Ama Amazon'da bunu buldum. Normal kitap yurdunda da çok da fazla satışı yoktu. Basımı olmamış olabilir. O yüzden bu Alfa ve çevirmeninden de daha önce birkaç kitap okuduğum için Kasım Eğit. Hatta hangi kitaplardı onlar da hatırımdaydı ama şu an unuttum. O yüzden bunu tercih ettim. Evet, yeni kitaplarımız bu kadar, okuduklarım bu kadar, okuyacaklarım bu kadar.
Okudum okuyacağım. Ayşım'a selam. İzlediğim hani The Shine'dı galiba. Netflix'te Shine birinci sezonunu hatırlıyorum. Ama işte birinci sezonun birinci bölümüyle ikinci bölümüne baktım. Son bölümüne baktım sadece demiştim. Birinci sezon iyiydi. İki fena değildi. Üç tamamdı. Dörtte de artık yani niye izledim bilmiyorum. Hatta son birkaç bölümünü izlesem izlemesem ama yani bitireyim diye. Aslında yani güzel, ilginç. Yani dedektiflik hikayesi. Ben de öyle şeyleri seviyorum. Birçoğunuzun da aslında ilgisini çekebilir, beğenebilirsiniz. Ama ben biraz orada oynayan karaktere de yani sevmek <laughs> istiyorum. Bu ne saçma sapan bir şey. Ben oradaki dedektif karakterini sevmiyorum, beğenmiyorum. <laughs> O yüzden de çok sevmedim galiba. Yani ya çok %50 %50'de kaldım. Bilemedim. Ama seversiniz diye de düşünüyorum. Bir şey izledim. Şüpheli miydi? Netflix'te izledim. Birkaç gün önce izledim ya. Hatta o filmlerde 3 numara falan Şüphe miydi? Öyle bir şeydi. Bir tane bir çocuk, genç bir çocuk işte lise öğrencisi bir ev hapsinde tutulması gerekiyor ve bu ev hapsindeyken artık sıkıntıdan patlıyor, yapacak bir şey bulamıyor ve işte komşularını ve etraftaki evleri gözetlemeye başlıyor. Şüphe olabilir galiba adı. Ve bu gözetlediğinde karşı komşuda yani bir evde ilginç şeyler görüyor. Valla yani aslında yani öylesine ya çok da iyi değildir falan diye de açtım. Ama o başındaki o sahne zaten çok vurucuydu. Tamam keyifli, çok böyle gerilimli olduğu söylemem ama ben çok sevdim. Sevdim, vallahi sevdim. Yani zaten kısa da bir filmdi, 1,5 saat falan da ama sevdim, beğendim. Onu söyleyebilirim. Evet, okuduklarım bu kadar. İzlediğim bunlar. Aldıklarım da bunlar. O zaman bugün pazar olduğu için ne söylüyoruz? Kendinize iyi bakın ve mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.